Herkese merhaba. Işık Üniversitesi Şile Kampüsü'nden tanıtım alanından canlı yayınlara devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu yayınlarda hem tercih sürecinin teknik unsurlarıyla ilgili hem de farklı bölümler ve alanlar hakkında bilgilendirici yayınlar yapmak istiyoruz. Esas amacımız bu. Bunu yaparken de, yani farklı bölümler ve farklı alanlar hakkında konuşurken de yaptığımız esas vurgu değişim ve dönüşümle ilgili. Yani özellikle teknolojik gelişmeler farklı alanları, farklı disiplinleri nasıl etkiliyor, nasıl dönüştürüyor? Bunun da şöyle bir sebebi var. Kariyer planlaması statik bir süreç değil arkadaşlar. Bunu hem aday öğrencilere hem de kendi öğrencilerimiz için söylüyorum. Farklı alanların gelecekleriyle ilgili trendler nedir, dinamikler nedir? Bunları takip etmeniz gerekiyor. Elbette ki geleceği tahmin etmek mümkün değil. Fakat temel trendleri, temel dinamikleri anlamak sizin kendi kariyer planlamanızı yapmanız için ya da ileride çalıştığınız şirketin stratejisini belirlemeniz açısından çok çok önemli. Biz de bugün bu konuyu işletme bölümü üzerinden konuşacağız. Yanımda Işık Üniversitesi İşletme Bölümü Başkanı Dilek Hoca var. Profesör Doktor Dilek Teker. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler. İstersen şöyle başlayalım. Bu dijital dönüşüm, dijital dönüşümün işletmelere olan etkileri çok konuşuluyor. Son dönemde özellikle yapay zeka ve veri bilimi üzerinden bu tartışmalar daha da ilerliyor. Senin perspektifinden hocam bu konunun işletmelere olan etkisi, kurumlara olan etkisi ve tabii işletme eğitimine olan etkisi açısından çok önemli kritik noktaları neler sence?
O sorunun cevabını işletme tarafına gidip belki eğitim tarafına gelmek iyi olabilir. Şimdi bugün artık günümüzde akıllı işletme dediğimiz bir kavram var. Yani hepimiz çok önemli bir dönüşümden geçtik ki kendi aramızda da bu konuştuğumuz bir mevzu. Her sektörde pandeminin çok önemli bir etkisi oldu. Belki bundan bir 10-15 yıl sonra yaşamayı planladığımız, beklediğimiz şeyleri hep 10-15 yıl geriye doğru çekmiş olduk. Dijital dönüşümden bahsediyoruz. Yapay zeka hayatımıza hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde girdi. Bazı meslekleri kenara koyacak mıyız tartışmasını beraberinde getirdi. Dolayısıyla işletmelerde kendilerine bir yeni iş planları, iş modelleri, iş yapış biçimleri, sürdürülebilirlik dediğimiz son derece önemli bir kavram var. Kaynakların çok kıt olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla işletmelerde akıllı işletme tarafına yönlenmeye başladı. Yani nedir akıllı işletme? Yani aslında akıllı işletme dediğimiz işte yanına dijitali alan, Yanına veri analitiğini alan, her şeyden bir veri çıkarabilen ve bu veriyi üreterek, sentezleyerek, yorumlayarak kısa, orta ve uzun vadeli planlamasında, stratejik planlamasında kullanabilen işletmeler aslında akıllı işletmeler. Yani şimdi bugün işletme kavramına baktığımızda ben hani şöyle tanımlıyorum işletmeyi. Ya faaliyet konusu ne olursa olsun, hangi alanda çalışıyor olursa olsun, ne üretiyor olursa olsun her işletmenin kendi içerisindeki dinamikleri aslında ortak dinamikleri var. Yani işte tedarik boyutu var. Stoğa mal koyuyor, orada bir lojistik yönetim var ki bölümde biz lojistikle ilgili de dersler açıyoruz orayı beslemek için. Stoğa mal koyduk, stok yönetimi kısmı var. Şimdi bunu satacağız, satış, pazarlama, marka konumlandırma, imaj konumlandırma, sattık, iş bitmedi. Satış sonrası destek vermemiz lazım, müşteri şikayetleri var, belki satış iade ve indirimleri var. Bunların hepsinden veri çıkarabiliriz. Yani finansı, muhasebeyi beraber koyduğumuzda ki zaten bunlar analitik konular. Hatta ben şöyle söylüyorum, şimdi ben de işletme mezunuyum. Burada gelen genç adaylarımıza da anlatıyorum. Bizim dönemimizde biz işte öğrencilik psikolojisi, sayısal ders, sözel ders diyorduk. Şimdi artık öyle bir ayrım kalmadı Serhat Hocam. Her şeyin arkasında bir veri bulabiliyorsunuz. Yani insan kaynakları dediğiniz şey kitapta yazanın çok çok ötesinde. Bir şirketin içine girdiğiniz zaman motivasyonla ilgili, performans ölçütleriyle ilgili metrikler oluşturabiliyorsunuz. Ve bir sürü şeyi analiz edebiliyorsunuz.
Hocam bu son dediğin nokta çok önemli. Yani artık bu sayısal sözel ayrımı sanırım biraz eskidi değil mi?
Evet.
Yani bu veri analizi yetkinliği alanı ne olursa olsun çalışanın, öğrencinin çok temel bir yetkinlik haline geldi.
Kesinlikle.
Hem kişiler için hem de kurumlar için. O demin bahsettiğim yani bir şirketin, bir organizasyonun tüm alt birimlerinde dediğin gibi veri oluşuyor ve o verimi kullanmak çok temel bir yetkinlik haline geliyor aslında.
Evet. Ve bence fark yaratan şey burada. Yani bugün herkes finansçı olabilir, herkes pazarlamacı olabilir ama bunun arkasına veri analitiği koyabilen kişiler fark yaratan kişiler. Yani şimdi şöyle düşünelim, yapay zekadan açtın, oradan bir iki bir şey söylemek isterim. Meslekleri ortadan kaybolacak mı bazı meslekler? Evet, bazı meslekler için çok tehlikeli bir durum arz ediyor. Mesela örneğin ben kendi öğrencilerime söylüyorum. Yani ön muhasebe elemanı yetiştirmiyoruz tabii ki işletme bölümünde ama muhasebe alanına bizden çıkıp ve istihdam edilen mezunlarımız var.
Tabii.
Yani şimdi olay fatura girmek değil. Yani bunu yapay zekanın yapmasına da gerek yok. Bugün artık her şey o kadar dijital ki e-fatura sistemlerinde ya da bazı bir takım işte fintech ürünleriyle bu faturalar belirli bir havuzda birikiyor. İşte oradan tablolar oluşuyor, finansal tablolar oluşuyor ama bak senin işin orada başlıyor diyorum. Sen o verinin ne olduğunu Ve kendi şirketinle ilgili kısa, orta ve uzun vadeli projeksiyonları da o veriyi analiz ederek sen yapacaksın. Bunu yapay zeka yapamaz. Yani yapabilir ama onu bir insan tarafından işte bir takım başka makroekonomik verilerle de sentezlenerek analiz edilmesi gerekiyor. İşte dolayısıyla senin veri analizini çok iyi konumlandırman lazım. Pazarlama ile ilgili bir örnek vereyim. Çünkü işletmede biz kendi aramızda da çok önemli olduğunu bildiğimiz ve konuştuğumuz bir konu nörobilim. Şimdi ben bir ürün, X bir ürün, ben bunu satmaya çalışıyor olabilirim ama hani üretim hattına girmeden, o maliyete katlanmadan ben bunu farklı yaş kategorilerine gerçekten satıp satamayacağımı test etmem lazım. Çok büyük bir maliyet çünkü üretim hattına girdikten sonra. Sorabilirim, diyebilirim ki sen bu ürünü alır mısın? Karşıdaki diyebilir ki alırım ama belki hiç almaz. Ben bunu nasıl anlayabilirim? Örneğin işte bir nöro bilimden faydalanabilirim burada. Bir nöro pazarlama ya da nörolaba koyabilirim bu kişileri. İşte beyin dalgalarını analiz edebilirim, kalp atışlarını analiz edebilirim. Yani o kadar geniş, hayallerimizin ötesinde ama gerçekten hayatımızın içinde var olan bir takım araçlar var ki veri analitiğinde kullanabileceğimiz. İşte biz de işletme bölümünde öğrencilerimize bu perspektifi sunmaya çalışıyoruz. Çünkü fark yaratan şey bana göre bu.
Evet, teknolojiyi kendi alanında kullanabilmek, kendi içerisinde çok önemli bir yetkinlik olmaya başladı gerçekten. Yapay zeka sistemleriyle birlikte çalışabilmek, hocam senin demin verdiğin örnek gibi, meslekleri dönüştürecek gibi gözüküyor. Yani bir mesleği yapay zeka teknolojisiyle birlikte yapmak farklı bir yetkinlik. O teknolojiyi bilmek, kendi alanına nasıl uygulanabileceği üzerine kafa yormak, bu kendi içerisinde bir yetkinlik haline geldi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla eğitimin de aslında bu doğrultuda, tüm bölümlerde, tüm üniversitelerdeki eğitimin de bu doğrultuda şekillenmesi gerekiyor.
Evet, %100 katılıyorum. Bence yeni nesil üniversitecilik anlayışında yapay zekaya karşı durmak yerine yapay zekanın gerçekten etkin bir şekilde nasıl kullanılabildiğini öğrenciye anlatmak öğrenci için fark yaratacak bir durum. Çünkü bana göre buradan dönüş yok.
Evet.
Burada bu böyle devam edecek. Sadece onu yanımıza alıp nasıl daha hızlı karar verebiliriz? Yani mesela işte bir istatistik, veri bir araç. Bir amaç değil, bu bir araç. Biz karar vereceğiz. Bana göre yapay zekanın araç olarak kaldığı, kalabildiği, bizim bunu kullanmayı başarabildiğimiz müddetçe biz işletmelerimizle ilgili ya da gündelik hayatımızla ilgili vereceğimiz kararlarda daha hızlı karar verebiliriz. Daha efektif, daha verimli, daha sürdürülebilir olabiliriz diye düşünüyorum.
Çok çok haklısın. Bu teknolojiyle ilgili bir konuda aslında finansal okuryazarlık. O da yine senin çalıştığın bir alan.
Hı hı.
Son yıllarda özellikle bu konudaki farkındalığın arttığını görüyorum ben ve bunu çok olumlu bir gelişme olarak aslında görüyorum. Çünkü sanırım teknolojik gelişmeler insanların yatırım araçlarına olan erişimini arttırdı. Dolayısıyla buradaki o yatırım kararlarını verirken belli başlı bir bilgi birikimine sahip olmak, doğru karar vermek açısından çok önemli. Oradaki süreci hocam nasıl görüyorsun? Burada finansal okuryazarlık açısından.
Ya, bir kere çok önemli olduğunu yıllardır zaten konuşuyoruz. Ya ben hani finans hocası olduğum için söylemiyorum bunu. Yani günün sonunda her işletmenin en önemli amacı değer yaratabilmek, değer maksimizasyonu yapabilmek. Bunun için işte nakit akışı yaratmak, karlılık, işte arasındaki farklar, burada teorik bir ders vermeye niyetimiz tabii ki yok ama günün sonunda değer yaratmaya çalışıyoruz. Aslında finansal okuryazarlık dediğimiz sadece yatırımcı davranışı değil. Yani olay işte paramızın belirli bir kısmını kenara koyalım, tasarruf edelim, hangi piyasalara yatırım yapalımın çok ötesinde bir kavram. Fakat günün sonunda her işletmenin aslında para kazanma ihtiyacı var ve bu kazandığı parayı doğru yönetebilme ihtiyacı var. İşte orada finansal planlama geliyor. Şimdi finansal okuryazarlık kapsamında biz kendimiz ve bizim işletme bölümü olarak da bunu misyon bildiğimiz için farklı farklı işte açılımlarla seminerler vermeye çalışıyoruz. Farklı yaş kategorilerinde farklı şeylerden bahsediyoruz. Yani örneğin K12'de farklı bir şeyden bahsediyoruz. Ama bugün şirketler çok kıymetli mühendisler istihdam ediyorlar. Ama işte bütçe yapma konusunda sıkıntıları olabiliyor. Ya da bir hazine yönetimi yapma konusunda sıkıntıları olabiliyor. Onlara farklı açıdan seminerler düzenliyoruz. Burada en önemli şey şu hocam, finansal okuryazarlık, hani yatırımcı davranışı, yani bireyselleştirelim konuyu. Yatırımcının doğru bilinçlenmesi lazım. Yani şimdi mesela çok riskli olduğunu bildiğimiz bazı finansal piyasalar var. Ya örneğin işte adını vermekte bir sıkıntı yok. İşte kripto paralar bunlardan bir tanesi.
Evet, evet.
Ama çok popüler olduğunu görüyoruz bu kripto para meselesinin. Neden popüler? Bir kere hani şöyle tanımlıyorum ben. Serbest çıkış yapıyorlar. Anlamlandıramıyorsunuz. Serbest düşüşe <laughs> maruz bırakıyor yatırımcısını. Çok fazla spekülatif. Başka dinamikleri var. Mesela bunları anlatmaya çalışıyoruz. Ya da bir hisse senedini yatırımı yaptığın zaman o hisse senetleri piyasasının nasıl işliyor olduğundan bahsediyoruz. Ya da farklı farklı işte araçların neler olabileceğinden. Ama bence olay şu, yani olay yatırımın da ötesinde. Ben öğrencilerime hep şunu söylüyorum. Gazetelerin ekonomi sayfalarını okuyun. Artık fiziki gazete pek almıyoruz, hep dijital. Okuyun. İşte farklı bir merkez bankasının aldığı bir karar bizim işletmelerimizi nasıl etkiliyor? Çok çok ciddi etkiliyor. Yani bunları öngörüyor olabilmek lazım. O finansal piyasalarda gerçekleşen olayları takip edip doğru sentezleyip yorumluyor olabilmek lazım.
Evet, hayatın içinde olmak, oradaki dinamikleri, gelişmeleri takip etmek ve o gelişmelerle okulda Öğrendikleri o teorik perspektifi birleştirebilmek, dediğin gibi fark yaratacak unsurlar bunlar. Peki hocam, şimdi bu perspektiften biz işletme bölümünde neler yapıyoruz? Senin kurucusu olduğun, yürüttüğün bir labımız var, FinAr Lab. Bütün bu hikayeyi nasıl bu lab üzerinden kurguluyoruz işletme bölümünde?
Şimdi o konuda kısa bilgi vereyim. FinAr Lab, Finans Araştırmaları Laboratuvarı. Bizim işletme bölümü altında kurduğumuz bir laboratuvar. Birkaç kişi bu laboratuvarda çok büyük bir keyif içerisinde çalışıyoruz. Hem finansal piyasaları takip ediyoruz ama bizim zaten yaptığımız bir iş. Ama bunun üniversiteye ya da kendi paydaşlarımıza ne faydası var? Orada ücretsiz seminerler düzenliyoruz. Şimdi en başında veriyle başladık. FinArLab'ın kuruluş ama iki tane amacı var. Bunlardan bir tanesi biz öğrencilerimize, finansa ilgi duyan öğrencilerimize, finansal piyasalara ilgi duyan öğrencilerimize finansı sevdirelim, finansal okuryazarlık eğitimleri verelim. İkincisi, finans dediğimiz şey verisiz olmaz. Bugün veriyi almamız, analiz etmemiz lazım. Dolayısıyla bu analizlerin mesela nasıl paket programlar üzerinden, hangi paket programlar üzerinden analiz edebileceğini gösterebilmek. Bu arada yanlış anlaşılma olmasın. Bu sadece işletme öğrencilerimize açık bir durum değil. Şimdi bu yayında bütün üniversite öğrencilerimiz umuyorum sonraki dönemlerde de seyrederler. Bütün üniversite öğrencilerimize, Işık Üniversitesi öğrencilerimize bizim kapımız açık. Yani bizim amacımız finans bilgisini yaymak, bunun bir bilince oturtulmasını sağlamak. Bunu yaparken de gel veriden korkma, veriye elini bulaştır. Bak o kadar zor bir şey değil. Çok zor tarafları da var. Ama çok temel düzey veri analiziyle bile acayip çıktılar elde edip yönetsel kararlarda kullanabiliriz.
Evet, ben de şunu ekleyeyim hocam. FinAr Lab'da yaptığınız bence şu açıdan da çok güzel bir örnek. Bir üniversitede müfredat dışında müfredatı tamamlayıcı bir unsuru orada aslında hayata geçiriyorsunuz. Finans dersi alıyor tabii öğrenciler.
Evet.
Oradaki etkinliklerde ise dediğin gibi datayı kullanarak, veriyi kullanarak gerçek veriyle o teorileri birleştirebiliyor.
Evet.
İşte yetkinlik zaten bu şekilde kazanılıyor.
Aynen.
Artık üniversite eğitiminin olmazsa olmaz bir unsuru zaten bu da.
Bir katkıda bulunayım o dediğine. Kuruluş amaçlarından bir tanesi şu: biz ders vermiyoruz, sınav yapmayacağız. Çünkü derse girdiği zaman öğrenci bir sınav kaygısı oluyor. Dersi istediği kadar çok sevsin, istediği kadar popüler bir ders olsun. Öğrencilik psikolojisi bu son derece normal. Dolayısıyla biz diyoruz ki ya sen bu alanda bilgini mi geliştirmek istiyorsun? Kapımız açık. Aç kapıyı, gir lab'dan içeriye, eğitimlerimize katıl. Hatta projelerimizde bizimle beraber ol. Çok başarılı öğrencilerimiz var ve çok gurur verici bir şey bizim için bu.
Hocam çok teşekkürler. Bu vesileyle o zaman tüm öğrencilerimizi FinAr Lab'a davet ediyoruz.
Davet ediyoruz.
Oradaki etkinlikleri güz döneminde de devam edeceğiz zaten.
Evet, evet.
Onları takip etsinler. Üniversite adaylarına da tekrardan başarılar diliyoruz arkadaşlar. Umarım Kendi amaçlarınıza, hedeflerinize uygun tercihler yaparsınız. Biz bu yayınlara bu hafta boyunca devam edeceğiz. Herkese tekrardan başarılar.